Değerli dostlar, hepinize merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Dün itibariyle verdiğimiz maçlarımız arkadaşlar %80, %85 başarı sağladık. Gerçekten yorumladığım maçların hepsi geldi. Zenit maçına karşı gol, Zenit deplasman gol atar. Maç arkadaşlar farklı bir şekilde bitti. Zenit de attı arkadaşlar. Bayern Münih maçına var dedik. Benfica atar dedik. Bakın Benfica'da 5-2 bitti. Hatta 2.5 gol üstü yorum olarak söylemiştim. Diğer bir maçımızda arkadaşlar Atalanta maçı 2.5 gol üstü karşı gol var. Maç 2-2 bitti. Kombilerimizden geldi. Daha ne yapalım arkadaşlar? Yani elimizden gelen fazlasını yapıyoruz. Görüntüler olsun, beğeniler olsun, gerçekten çok düştü sayılar. Yani bu şekilde mi arkadaşlar emeğe saygı gösteriyorsunuz? Adam takip ediyor, takipten vazgeçiyor. Şuraya bakın. Abone olan arkadaşım, kardeşim takipten yani abone olduktan vazgeçecekse gerçekten kanala gelmesin. O kişiyi zaten bulursam direkt engelleyeceğim. Buradan maç almasına hiç gerek yok. Ücretsiz bir şekilde biz düşünerek, sizleri düşünerek tek maç olarak veriyoruz. Adam yaptığı şeye bak, gerçekten olacak şey değil. Onun için boş insanlar, boş adamlar bana yazmasın. Boş insanlar da gelip kanal arkadaşlar videomu izlemesin. Hiç gerek yok. Öyle insanlara gitsin, başka insanların videolarını izlesin. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde polemiğe hiç gerek yok. VIP grupta elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz zaten. Ve zaten VIP grup kapandı arkadaşlar. Alım falan hiçbir şey olmayacak artık. Olanlar da zaten kazanıyor. Onlarla devam edeceğiz ve arkadaşlar bitireceğiz. Bu şekilde bu kanalı çoğaltırsak inşallah canlı yayınlar falan olacak arkadaşlar. Ama sizler yapmazsanız, bunun fazlasını yapmazsanız gerçekten onlar da olmaz. Onun için paylaştığım videoları emeğe saygısından beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Abone olmayan kardeşlerimizi de kanalımıza bekliyorum kardeşlerim. Abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Yaptıklarımız, yapacaklarımız her şey ortada. Yapacaklarımız daha çok şey var. Emin olun güzel taktikler, güzel şeyler, her şey gelecek. Sizler yaparsanız bizler de her şeyi yaparız kardeşlerim. Onun için elinizden geleni yapmanızı rica ediyorum. Bugünün tek maçı Beşiktaş maçıdır. Saat 11'de Sporting Lisbon Beşiktaş. İlk maç bildiğimiz üzere Beşiktaş'ın evinde 4-1 bitti. Sporting Lisbon farklı farklı yendi. Yine farklı yeniyor Sporting Lisbon formunda. 3. sırada Sporting Lisbon yendi takdirde 6 puanla çıkacaktır arkadaşlar. Ama Ajax'ın maçı var. Ajax'a Dortmund yenecek. Yani 6 puan, yine 6 puan 6 puan olacak. Beşiktaş'ın ben belki yense şans arkadaşlar. Sakat cezaları Beşiktaş'ın çok değerli dostlar. Bayağı oyuncuları yok. O Rosier yok. Güven yok mesela. Statü gereği. Enkut zaten yok. Batshuayi de yok arkadaşlar. Adamı adele problemi. Vida yok. Pjanic yok. Bunlar zaten.
Bayağı bunlar lige Trabzon saklıyor. Büyük ihtimal çoğunu saklıyorlar. Onun için Beşiktaş yine gol yarı gollü biter. Gol atamayabilir. Yok şeklinde de değerlendirebilirsiniz bu maçı arkadaşlar. 9.5 üst korner barajında değerlendirebilirsiniz. Oynamak isteyenler 10 korner canı defans yapıp bu maçı bu şekilde atacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Ama eminim yani gollü geçecektir. Almak isteyenler de 1 ve 2.5 gol üstü şeklinde de oran yükseltip değerlendirebilirler arkadaşlar. Bu şekilde Sporting Lisbon'un en az Beşiktaş'a karşı 3 gol atacağını düşünüyorum. İlk maçta 4 gol attılar. Bunda da 3 gol atacağını düşünüyorum. Belki fazla yemeyebilir ama 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Kombinlerim var. O kombinleri de alıp değerlendirebilirsiniz. Bunları ayrı ayrı almanızı tavsiye ediyorum. Milan Porto maçını ayrı alın. Farkı çok güzel. 1.54. Shakhtar Donetsk'te ayrı alabilirsiniz. Shakhtar Donetsk'in en az Real Madrid'e karşı bir gol atacağını düşünüyorum. Çok formda Shakhtar Donetsk. 1.68 oranından da onu değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bunlar da gollü maçlarımız. Real Madrid 2.5 gol üstü. Dortmund 2.5 gol üstü. İkisini kombinledim. 1.69'luk kombin yapıyor arkadaşlar. Ayrı şekilde dediğim üzere 1.31'den Real Madrid maçını 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Burada da Beşiktaş maçı çok güzel oranı var. 1.44 oran düşmeden değerlendirin. Dortmund'u da yanına ekledim arkadaşlar. 1.86'lık güzel bir kombin yapıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlar da 1.5 gol üstü kombinlerimiz. Beşiktaş 1.5 gol üstü. Liverpool 1.5 gol üstü. Milan 1.5 gol üstü. 1.44'lük güzel bir kombin. Almak isteyen, değerlendirmek isteyen değerli dostlarım bunları da ayrı şekilde değerlendirebilirler. Bugünün çarşamba bahisleri bu şekilde arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Videolarımı izledikten sonra lütfen sonuna kadar izleyin. Bir şeyler tüyolar sizlere kaparsanız emin olun büyük paralar kazanırsınız. Taktik videolarımı izlemeyi unutmayın. Değerli dostlar, canlı bahis olsun, normal arkadaşlar olsun, taktik videolarımı izlemeyi unutmayın. MS 1.5 gol üstü bunlar kazanıyor. İddiadan nasıl kazanabilirim? Tekten canlı şekilde bunu izleyip arkadaşlar anlayıp sizler de canlıdan kazanabilirsiniz. Bu taktik videosu deli para, bunu kazanabilirsiniz arkadaşlar. İddaa 1.5 gol üstü, maç sonucu 1.5 gol üstü taktiği, bunu da değerlendirebilirsiniz. İzleyip like atmayı unutmayın lütfen. Taktik videolarımı izleyip izlemeyi unutmayın. Tekrardan taktik videoları gelecektir kardeşlerim. Takipte kalın. Lütfen bu videonun altında bir like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.